Ne kadar güzel bir gün. Ben aşağı ineyim. Aa, günaydın. Günaydın kızım. Günaydın kızım. Günaydın anne ve baba. Size rüyamı anlatmak istiyorum. Anlat kızım ama ilk önce biraz yemek ye. Yok anne, ben şimdi yemeyeceğim. Sonra yerim. Rüyamda harika bir tane havuzlu ev görmüştüm. Böyle şurada bir tane havuz olduğunu düşünür müsünüz? Orada kıyafetlerimi çıkartıp hemen mayomla yüzüyordum. Çok güzel. Aa, çok güzelmiş kızım rüyan. Evet kızım, çok güzelmiş. Benim de size bir tane sorum olacaktı. Anne, evimize havuz yaptırabilir miyiz? Kızım şimdi yapamayız ama. Belki başka eve taşınırsa onda havuz olabilir. Ya of ya. O zaman ben de kendi havuzumu kendim yaparım. Ne dedin kızım? Yok bir şey demedim anneciğim. Kızım biz artık markete gidiyoruz, tamam mı? Tamam anne, gidelim. Sakın kimseye kapıyı açma, tamam mı? Evet kızım, kimseye kapıyı açma. Tamam açmam. Hemen gidiyoruz. Çıkırt. Oo, havuzumu yapayım. Hı, yaptım. Hemen kolyemi çıkartayım. Bu çok güzel kolyem benim. Sonra üstümü çıkartayım. Oo, çok güzel ya. Bu çok güzel duruyor. Hemen giyeyim. Çıkartayım. Kıyafet de bana çok küçük geliyor artık. Biraz zor çıkartması. Çıktım. Çıkarttım onda. Hemen gireyim. Mayom da hazır zaten benim. Cuppala. Oo, çok güzel. Çok güzel. O kadar güzel bir havuz var ki burada. Ay canımdan bayılıyorum. Bayılıyorum ben bu havuzları seviyorum. Oh. Arkadaşlar havuzda serinledim ben. Bir de siz de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.